Canım Kuku beni annesi sanıyor. Canım ya. Ana. O zaman ben onu yıkayabilirim. Evet, annesiyim, yıkayabilirim. Anneme soracağım bunu. Ben KUKU'YU yıkamak istiyorum.
Saçmalama Marmelat.
Bana ne anne, yıkamak istiyorum.
Neden Marmelat?
Çünkü o gün sen totosunu göstermiştin. Altı kaka olmuştu. Aklıma geldi, ben onu yıkamak istiyorum.
<laughs> Marmelat'cığım, ben onu temizledim annem.
Of ya. O zaman beslemek istiyorum. Yok, onu da yapamam.
Marmelat, vazgeç annem, KUKU'YU rahatsız etme sevdandan.
Hayır anne, bir fikir bulacağım. Görürsün, bulacağım. Ne yapsam acaba? Ben en iyisi bunu anneanneme sorayım. Evet, ondan yardım isteyebilirim. O da bazen benden yardım istiyor. Hı. Evet, bence bu akıllıca bir fikir olur. Bana yol gösterir. Canım anneannem, çok seviyorum onu. Merhaba anneanne, ne yapıyorsun? Anneanne, KUKU'YU biliyorsun değil mi anneanne KUKU'YU?